Önümüzdeki yıllarda sence devam etmeli mi Yenikapı kutlamaları yoksa?
Bence devam etmeli ya. Çok başka bir şey. Hatta şöyle, kupa statta kaldırılmalı, kutlama Yenikapı'da yapılmalı. Ben bundan yanayım. Çünkü böyle de çok fazla insana ulaşıyorsun. Yani orada çocukların işte babalarıyla, anneleriyle, aileleriyle gelip o şeyleri yaşaması Galatasaray sevgisini biraz daha perçinliyor. Ağaç yaşken eğilir derler ya. Yaşken o ağacı iyice sıkı sıkı Galatasaray'la yapıyorsun. Ama mesela o ağaç stat'taki kutlamaya gelemiyor. Çünkü niye kombinesi yok? Ya da neden bilet bulamıyor? Gibi gibi şeyler oluyor. Bir taraftan da şöyle bir durum var. 25. şampiyonluğa özel bir durum da olabilir bu. Çünkü 25. şampiyonluk özel bir şampiyonluk, özel bir şey kutlandı. 5 yıldız kutlandı vesaire. Ama bir meydan geleneği mutlaka olması lazım Galatasaray'ın. İşte üstü açık otobüsle beraber şehir turu yapılması vesaire. Ya bunun gelenek olması lazım bence.
Orada bence Beyoğlu da çok önemli. Yani biraz ana plana alınarak bir kutlamada belki ilerleyen yıllarda düşünülebilir.
Tabii ki Galatasaray Lisesi'nden itibaren. Olabilir, olabilir. Mantıklı.
Tabii Taksim <laughs> girilmesi zor bir yer genel olarak.
Yani bir günde olsun. Her hafta, her iki haftada bir şeyi kapatıyorlar. Kadıköy'ü kapatıyorlar. Ne yapalım yani? Beşiktaş kapanmıyor mu burada?
Kapanıyor canım.
Tamam. Yılda bir günde Beyoğlu kapansın. Ne olacak?
Benim biraz başka nedenlerden <laughs> söyledim.
<laughs>